Leyla'nın babası bir gün halka ziyafet verir. Kepçenin başında Leyla olduğu için Mecnun da dayanamaz, sıraya girer. Her sıraya girdiğinde kepçeyle Leyla Mecnun'un kabına şöyle sertçe vurur. Mecnun da köşeye gider, şöyle mutlu mutlu tebessüm eder. En son dayanamaz sorarlar, ya Mecnun bak görüyorsun sürekli kepçeyle senin tabağına vurup duruyor. Senin üzülmen gerekirken neden mutlu oluyorsun diye sorduklarında olmasaydı meyli vurur muydu Leyli der. Şimdi insanlar darbe yiyince neden ben diye filmlerden kalma abes bir söz soruyorlar. Halbuki buna inandırmak için neyse o cümleler onları bulup söylemek isterdim ama gerçekten Allah ilgilendiği kula musibet gönderiyor. Kabiliyetleri gelişsin, dünyaya dalmasın, ahiretin farkına varsın, gafletten uyansın, günahları affolsun, kefaret-ü zünüp olsun, ilahir sebeplerden ötürü. Yani başa öyle bir kepçe yemek ilgilenildiğinin alametidir. Biz başa gelen o kepçeler için ne diyoruz? Şefkat tokadı diyoruz. Demek Mecnunlar tokat yiyince ilgilenildiğinin alametiymiş. Başa kepçe yiyince, surata bir tokat yiyince. Bu gösteriyor ki birileri seninle ilgileniyor demekmiş.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.